Ayla abla, hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Plaklar, şarkılar.
Evet.
Senin sevdiklerini de biliyorum.
Tabii.
Zeki Müren seviyormuşsun, Behiye Aksoy seviyormuşsun.
Evet. Oo, çok severim.
Sahibinin sesi Zeki Müren plağı.
Hangi şarkısı?
Yıllar öncesi.
Hele bir de adını.
Nasıl geçti habersiz o güzelim yılları.
Oo. Oo, bir çalsan da dinlesem rica etsem.
Tamam, hemen.
Nerelere gideyim, çıkamadım gülmeye, doymadım sana ağlarım. Ah ederek yana yana. Unut beni kalbimdeki hicranla yalnız kalayım. Küçük yaşlardan beri müziği çok severim. Ailemizde de keman ve ut çalan anneannem ve annem vardı. Evlerinde tabii eski hanımlar. Onların yanında yetiştim. Duya duya eski Türk sanat müziklerini, Sadi Hoşsesler, Hamiyet Yücesesler, hep plakları vardı bizim evde, gramofon. Bunları dinlerdim, meraklıydım, büyüdüm. Bu arada tabii konservatuara yollamak istedi ailemin bir kısmı. Razı olmadılar. Annem ne yapsın? Ben ağlamama rağmen yerlere yattım, tepindim, ortaokulu bitirmişim, düşün. Ne yapsam nafile. Yıllar geçti, büyüdüm, evlendim. Tabii böyle bir şeyler yok. Müzik sadece evde. Eşim çok severdi, sesimi çok beğenirdi. Bana yazık ettiklerini anlatırdı. Harcamışlar seni derdi falan. Tabii ona da derdim, sen olsan yollar mıydın? Hayır dedi bana. Öyle kapandı o konu. Ama arada düğün olur, akrabalar evlenir. Biliyorlar beni. Hemen aile kardeşimiz gelsin okusun falan bir şarkı okurdum. Öyle geçti zaman. Ve yıllar geçti. 45 yıl evlilik yaşadık eşimle, rahmetliyle. Bir tek oğlum var. Bu arada şeyi gördüm bir gün geçerken. Bir pankart asmışlar. Eleman alınacakmış, yeni talebeler. Geldim sordum orada çalışan genç bir beye. Tabii dedi, herkes gelebilir. Hani tahsil derecesi var mı, yaş durumu. Herkes gelebilir dedi. İyi.
Ne zaman? Yarın akşam başlıyor dedi. O şekilde başladım ben.
Kaç yaşındaydınız başladığınızda?
2009'da adım attım koroya. Ama ben yaşımı göstermem. Hala da kimse inanmıyor bana ben böyle deyince. Hani biraz da süslenip saç maç yapılsa hiç inanmıyorlar. Ben söylüyorum ne olacak. 39 doğumluyum. Bu şekilde başladık işte. Çok güzel gitti. Koronun da en yaşlı üyesiyim. En gencimiz 20 yaşında yok daha.
Kaç yaşında?
Bu sene 15'e girdim herhalde. Başlayalı koroya düşün. Yılda 3 kere falan konser yapıyoruz. Ki hayalim, çocukluk hayalim gerçekleşti. Yani benim için aç kalayım, ne olursam olayım ama müzik hayatımda olmalı. Perihan Altındağ Sözeri radyo sanatçısıydı. Ona çok benzetirdim. Onun gibi yapardım sesimi. Bu gece sana bu son gelişim, son yalvarışım.
Kimin taklidini yapabiliyordunuz?
İşte bu Perihan Hanım'ın yapardım.
Başka?
Neşe Karaböcek'i de yapmaya çalışırdım. Neşe Can vardı bir de. Canımın ta içisin sen, nasıl severim bir bilsen. Canımın ta içisin sen, nasıl severim bir bilsen. En sevdiğim şarkı, eşime ithaf ediyorum. Gözlerimden yüzün, kulaklarımdan sesin silinmedi senelerdir. Gözlerimden yüzün, bu kendi sesim. Kulaklarımdan sesin silinmedi, silinmedi, silinmedi senelerdir. Unutamam seni, geçen mutlu günleri.
Kaç yıldır ayrısınız eşinizle?
Gitmedi. İşte 2004'te vefat etti.
19 sene oldu.
Evet.
Özlüyor musunuz?
Çok.
Müzik sizin için neyi ifade ediyor?
Her şeyi. Mutluluk. Olmaktan.
Gençlere ne tavsiye verirsiniz?
Valla ailelerine derim ki hiç arzularını kırmasınlar çocuklarının. Bana öyle demişti eşim. Keşke seni yapsaydılar şarkıcı olduğun zaman razı olsaydılar. Sen şimdi çoktan emekli bir hoca olmuştun derdi eşim. Ömrümce hep adım adım her yerde seni aradım.
Sanatçı var. O da İngilizce. Country. Country. Bu Çigan müziği gibi böyle şeyler.
İnan seni bulamadım.
Söylersin ben ne olur. Tamam, görüşürüz.
Evde canım isteyince kullanırım evde. Gün be gün yaşayan o hatırayı küsmek olmaz ki talihe, boş yere çatmak olmaz ki. Gölgesinde mevsimler boyu oturduğumuz, hep el ele vererek hayaller kurduğumuz.
Demek ki senin için aşk bir yalan idi. Acırım hele
O en güzel
yıllara.
İnleyen şu kalbimi sesini ayar, o yar duymasın diye.